Selam arkadaşlar, yeni bir inceleme videosuyla da birlikteyiz. Evet, bu inceleme videolarını çok sık yapmıyorum kanalımda ama denk geldikçe ve yeni bir ürün aldıkça sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bugünkü konuğumuz A101'den almış olduğum reeder P13 Blue Max. 64 GB'lık bir telefon. 1990 lira bir fiyatı var A101'de. Bunu aldım. Şimdi beraber kutu açılımı yapacağız. Bakalım nasıl, iyi bir telefon mu, performansı nasıl? Beraber incelemesini yapacağız. Hadi gelin o zaman kutu açılımına geçelim. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Bunun için bir falçata alalım elimize. Şu şekilde. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Bunları sallıyoruz. Evet. Burada bir güvenlik bandı var. Güvenlik bandını keselim. Evet. Kutumuzu açalım. Evet. Burada bir şey çıkmadı. Burası boş. Telefonumuz bu şekilde. Şimdi alalım yerinden. Evet. Ne geldi? Bir adet telefon. İçeriğine bakalım. Şunu kaldırıyoruz. Burada muhtemelen ıvır zıvır dokümanlar var. Garanti belgesi vesaire. Telefonu tanıtan bir takım belgeler var bu şekilde. Burada bir şarj aletimiz geliyor. Bu şarj aleti 5 watt diyor. Muhtemelen çok hızlı şarj etmeyecektir. Üzerinde bir jelatin vesaire bir şey yok. Ne geliyor? Bir de Type-C kablosu geliyor. Type-C kablosuyla birlikte. Evet. Bakalım içeriğinde başka bir şey yok arkadaşlar. Evet, o zaman telefonu açalım ve bakalım. Şöyle yapalım. Ekstra 6 ay garanti süresi kazanın. QR kodu okutun diyor. Okuturuz. Güzel. Telefon bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şeyi güzel. Tutuşu, kullanımı güzel gözüküyor. Kameralar çok şık gözüküyor. Performanslı mı bilemiyoruz. Burada bir takım açma kapama düğmeleri, ses açma kapama düğmeleri var. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi o zaman önce şunu bir kaldırıyoruz. Buradan. Evet.
Bunu çıkarttık. Bu bize lazım olacak. 6 ay garanti uzatıyormuş. Üzerinde kendi ekran filmiyle geldi arkadaşlar. Bu hoşuma gitti. Çok iyi. O zaman bakalım. Şarjı var mı? Açalım telefonu. Evet. Burada 2 adet hoparlörü var. 3 adet kamerası var. 4.5G uyumlu yazıyor. Burada bir kulaklık girişi var. Ancak kutusundan kulaklık çıkmıyor. Telefonun muhtemelen şarjı yok arkadaşlar. Çünkü açılmadı dedim ama bir daha bastım. Bir şeyler oluyor. Bence yok. O zaman şarjı takalım. Bunu biraz şarj edelim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, telefonumuzu açtık. Çok basit birkaç kurulum işlemi vardı. Onları yaptık. İşte e-mailinizi yazdınız vesaire, ileri ileri kurulumunu yaptık. Normal Android bir telefon gibi. Şimdi gelin bakalım nasıl hızı, ne bileyim kamerası, bunlar nasıl? Bunları bir test edelim birlikte. Öncelikle şöyle yapalım. Burası ana ekran. Yeni kurduk gördüğünüz gibi. Mesajları açıyoruz. Tabii ilk açılışta her zaman yavaş olur. Tamam diyelim. Buradan sohbet başlatın diyor. Buraya yazıyorsunuz, mesajınızı yazıyorsunuz. Ekran kasa oranı çok iyi değil. Neden değil? Çünkü altta böyle büyük bir çentiği var. Ekran gövdeye göre biraz küçük kalmış. Ama görüntü kalitesi hoşuma gitti açıkçası. Kamerasını bir açalım. Hadi bakalım şöyle bir fotoğraf çekelim o zaman. Ne çekelim? Çin'den almış aldığım böyle bir kurbağacık var. Bu kurbağacık şans getiriyormuş. Çinliler öyle söylüyor. Bir de bunun bir özelliği var. Bunun üzerine sıcak su döktüğünüz zaman renk değiştiriyor. Çok tatlı bir kurbağa. Hadi bunun bir fotoğrafını çekelim şöyle. Netlemesi güzel. Uzaktan. Evet. Gayet güzel netliyor. Bir de video çekelim. Evet arkadaşlar. Video başladı. Şu an sesimi reeder telefonun mikrofonundan duyuyorsunuz. Bu şekilde. Bir de selfie yapalım.
Selfie'mizi de yaptık. Kamera performansı güzel. Seri çekim modu var. İşte manuel, panorama. Burada bir dünya özellik var. Çıkalım buradan. Ne yapabiliriz? İnternete bakalım nasıl açıyor. İnterneti neden açmıyor? Açamadık. Telefon gitti arkadaşlar. <laughs> Şu an kapandı mı, ekran mı gitti anlam veremedim. Tekrar açmaya çalışıyorum şu anda. Neden kapandı onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Reeder P13 Blue Max telefonun açılışını yaptık. 64 GB modeli bu. Türkiye'de üretiliyormuş bu telefon arkadaşlar bu arada. Fiyatı A101'de 1990 TL. Uygun fiyatlı bir Android telefon. Dokunmatik, kamerası güzel. Hoşuma gitti. Ses kalitesi fena değil. Umarım bu videoda sizler için yararlı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki inceleme tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.